M H P lideri Bahçeli, partisinin grup toplantısında MİT mensuplarının veya belirli bir görevi ifa etmek üzere kamu görevlileri arasından başbakan tarafından görevlendirilenlerin görevlerini yerine getirirken işledikleri suçlardan dolayı soruşturmalarının başbakan iznine bağlayan yasal düzenlemeyi eleştirdi.
Kararlılıkla ifade ediyorum ki bu yasal adım antidemokratiktir. Siyasi ilkelliğin ve kabile mensubiyetinin bir görüntüsüdür. A K P türbünlerindeki demokratikleşme tezahüratlarının, özgürlük tempolarının ve hakkaniyet sloganlarının kuru gürültüden ibaret olduğu bir kez daha anlaşılmıştır. Kim ne derse desin, A K P süren bir soruşturma sürecine müdahil olmuş, kirli çamaşırlarının serilmemesi amacıyla panik halinde işleyen yargısal sürece kilit vurmuştur. Bu kapsamda Başbakan Erdoğan'ın hiçbir zaman seçilmişleri atanmışlara kul etmeyiz sözleri de boşlukta kalmış ve inandırıcılığın bereketli alanından tamamen uzak bir yere düşmüştür. Başbakan Erdoğan'a sormak isterim ki, bu mudur sizin seçilmişlere gösterdiğiniz ilgi ve alaka? Amacınız seçilmişleri seçilmişlere ezdirmek midir? Unutmayınız ki sınırlarını ihlal eden, yetki gaspıyla terör estiren, milletin iradesini ayaklar altına alan hukuk süreçlerinin hamisi de sizsiniz, himaye edeni de sizlersiniz. Büyük resim tutkunu Sayın Cumhurbaşkanı hızını alamayıp sanki arkasından yetişen varmışçasına değişikliği anında onaylamıştır. Anlaşılacağı üzere A K P ile Çankaya arasında kurulan dar ağacında adaletin boynuna yağlı ilmek bir kez daha geçirilmiştir.